Merhaba, ben Sadık Satılmış Şener. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Ankara Gar Müdürlüğü'nde Gar Müdürü olarak görev yapmaktayım. Yaklaşık on altı yıldır demiryollarının farklı alanlarında aynı şevk, heyecan ve meslek aşkıyla çalıştığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Garımız otuz bir Aralık bin sekiz yüz doksan iki yılında hizmete başlamıştır. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Ankara nüfusunun artması, yolcu sayısının artmasıyla beraber bin dokuz yüz otuz beş yılında eski gar binamız yıkılarak Mimar Şekip Akalın tarafından otuz Ekim bin dokuz yüz otuz yedi yılında yeni gar binamız hizmete başlamıştır. Ankara Gar ana arterlerin başında gelmektedir. Pek çok şehrimizin buluşma noktasıdır. Ankara Gar ulaşımın merkez noktasıdır. Türk demiryollarının daha da gelişmesi için biz demiryolcular hem kendimizi geliştirmek, çağa ayak uydurmak hem de kurumumuzun işlevselliğini daima zirvede tutmak adına gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Ankara'da yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demiryolculardan herkese günaydın.